Hepinize selam beylerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber evimizi e, yılbaşı temalı bir eve çeviriyoruz. Yani bildiğiniz gibi yılbaşına çok az kaldı. Hatta şu an Noel'deyiz. Yani biz Türkiye'de aslında çok kutlamıyoruz. Neyse. İşte bugünkü, bugün konumuz bu işte. Evimizi yılbaşı temalı bir eve çeviriyoruz. Tabii ki e, üstlerimiz de o yüzden yılbaşı temalı. Bakın şu taca bayıldım zaten. Mükemmel Allah. Evet, bu işte burada. How how. Evet, e, Nick'cim birazcık da sen konuş bakalım. Hep ben konuşuyorum, olmaz öyle. E, evet beyler, zaten Jessica'nın dediği gibi e, bugün evi böyle birazcık yenileyeceğiz falan. Hatta bazı mobilyaları bile değiştirebiliriz belki. Aynen, çünkü tamamen yılbaşı temalı bir ev olsun. Çünkü yani yılbaşına giriyoruz değil mi yani? O yüzden yılbaşı, yılbaşı ev istiyorum ben. Değil mi? Çok güzel olmaz mı yani? Hatta dolap da boş zaten, baksanıza. Orayı da yılbaşı tema yiyeceklerle falan doldursak of mis olur değil mi yani? Aynen. Evet, e, şimdi devam edelim. Yani öyle çok fazla uzatmak istemiyorum. Yoksa mesela uzar video. Evet. Şimdi beylerim, e, ben eşya bölümünden yapacağım için şu an Jessica ve Nick artık olmayacak. Yani ben varım. Aslında Jessica benim zaten de. Yani karakter olarak. Şimdi e, böyle konuşa konuşa gideceğim. Çünkü neden olmasın değil mi? Her şeyden bahsedelim işte. Mesela hayat nasıl gidiyor beylerim? İyi mi gidiyor? İnşallah iyi gidiyordur. Valla e, benimki de iyi gidiyor sanırım. Zaten kimsenin hayatı dört dörtlük gitmez ki. Ee, sonra tabii ki K-drama izlemeye devam ediyorum. Tabii ki. Yani öyle olmasa zaten normal olurdu. <laughs> Değil mi? Şimdi mesela şunları böyle buraya koysak güzel olmaz mı? <laughs> Ne bileyim, çok alakasız sanırım da ne bileyim. Aslında güzel oldu bence. Evet, kalsın bence bunlar. Şöyle olsun. Şş, yılbaşı temalı bir halı var mı? Bakalım hemen. Ee, <laughs> varmış. O zaman bunları kaldırıp bunu koyalım. Hatta yanlara iki tane yılbaşı temalı ağaç koyalım. Bunlar kalmasın. Nasıl olsa yılbaşı evi olacak değil mi? Her şey yılbaşı temalı ama. Neyse. Ee, bu arada Ben hala işte rekorlar kırıyorum mesela işte iki günde K-drama, bir tane K-drama bitirmek diye. Ee, geçen de Blue Birthday diye bir tane K-drama izlemiştim. Cidden mükemmel bir K-drama. Yani konusunu da anlatayım size. Şimdi şunu da değiştirelim. Bir tane kız var, tamam mı? Bir de bu kızın e, çok iyi bir arkadaşı var. Evet. <laughs> Çok anormal bir şey bu zaten. Bunu atmak istemiyorum çünkü bunu bir yerlerden almıştım. O yüzden bunu bunun içine geri koyacağım. Ne oluyor? Evet. Hatta şuraya bir tane tablo, yılbaşı temalı tablo koyalım. İşte sonra e, kendi doğum gününde o arkadaşını ölü buluyor. Evet. <laughs> Öyle bir şeyler yani. Sonra da işte e, <clears throat> on yıl boyunca işte onun acısıyla yaşıyor filan. Buraya gitmedi. Şöyle yapsam. İki tane güzel durdu mu? E, oldu ya bence. Oldu oldu ya. <laughs> Halıyı buraya da koyalım. Sonra işte ee, <clears throat> tekrar doğum gününde, sanırım doğum günündeydi. Sonra kız işte ee, şey buluyor. O erkek fotoğraf çekmeyi çok seviyordu. İşte o fotoğraflarını buluyor bir yerden. Böyle bir dükkandan falan. Sonra işte onları alıyor ve sonra kendi, üstünde kendinin olduğu bir tane fotoğrafı yakıyor. Niye diye sormayın, yakıyor yani. Sonra da kendini geçmişte buluyor. Evet, böyle zaman yolculuklu bir film. Ay, dizi. Film nereden çıktı? Sonra da işte öyle e, geçmişe sürekli böyle fotoğraf yakıp e, gidip arkadaşını kurtarmaya çalışıyor. Sonra bir kere arkadaşını kurtarıyor. Fakat o zaman da çok yakın bir arkadaşını ve aynı zamanda ar- o arkadaşının ablasını kaybediyor. O yüzden tekrardan dönüp tekrardan şey yapmaya çalışıyor falan, öyle çok şey bir dizi. Bu arada cidden e, bu arada herkes aslında çocuğun intihar ettiğini sanıyor ama aslında öyle değil. Bir tane katil var. Hatta katilin kim olduğunu izleseniz cidden çok şaşırsınız. Aslında kim olduğunu birazcık önceden gösteriyor. Ama yani çok şüphede bırakıyor. Yani şu mu yaptı acaba, şu mu yaptı diye e, katili öğrenmeden önce. Hmm. Şuraya da şunu. Allah. <laughs> Ee, buraya da o kaktüs. O kaktüs bence çok güzel. Ben her yere ondan koy. Ama ondan koymayayım her yere. Mesela burada bir tane süs koyayım. Mesela şunu koyayım. Bu çok küçük geldi. Daha büyük bir şey koyayım. Hmm. <laughs> O ne ne? Him.
Şunlar da çok büyük. Böyle nasıl üst kata çıkacağım? <laughs> Bunu şeyin yönünü çevirsem. Küçük bir yılbaşı ağacı koyabilir miyim? Yok ya, bu da güzel durmadı. Hmm, ben buraya yine bitki koyayım. İşte sonra hatta şimdi hmm, birazcık daha detay verebilir miyim acaba? Yani öyle bayağı güzel bir dizi. Ben aslında o dizinin başka bir dizi olduğunu sanarak o diziye başladım. Yani bir tane görmüştüm işte editle. Ben aslında K-drama genellikle sürekli editlerini görerek başlıyorum. İşte böyle arkadaştan şey olan da ona öyle bir şey sanmıştım. Aslında öyle neyse ben farklı bir drama sanmıştım yani onu. Ama izleyince iyi ki izlemişim yani. Ba- bayağı güzeldi. O yüzden izlemek isteyenler varsa izlesin, çok e, tavsiye ederim. Adı Blue Birthday, tekrar söylüyorum. Buraya da bir tane süs koyacağım. Sonra e, çok ünlü olan, yani zamanında, yani çok uzun zaman değil de bayağı ün, ün kazanan bir tane K-drama vardı. Hatta ilk defa ikinci başrol olmayarak oynayan biri vardı. Tabii ki de Hwang In-yeop. Yani izlediğim dramadan tabii ki de Family by Choice. Cidden şu an sadece altıncı bölümdeyim falan ama cidden mükemmel gidiyor. Fakat fakat çok hızlı ilerliyor. Baya baya hızlı. Yani bildiğiniz şu an altıncı bölüme kadar herkes her şey oldu ya. Bütün her şey oldu yani. Bütün yalnız buraya uymadı sanırım. <laughs> Şöyle yapsak. Böyle de hiç güzel durmadı. Hmm, ne yapsak buraya? Bilemedim. Evet, şunlardan koyayım. İki tane. Kamera bir çekil. Hı, şurada yılbaşı temalı ev yapıyoruz, Allah Allah. Evet. Valla ben dediğim gibi baya güzel gidiyor şu an. Ama yani aması yok da sanki. Ben şeyin ee, Kang Hein isimleri daha hatırlamıyorum ama işte e, annesi tarafından terk edilen hani vardı ya, işte onun e, teyzesini pek de sevmedim. Bana pek iyi biri gibi gelmedi aslında. Aslında iyi biri gibi duruyor fakat yani sürekli borcunu öde, onlara iyi davran falan, bence bunlara hak edecek hiçbir şey yapmadı yani şey.
Keşke öyle demese çünkü yani o zaten çok iyi bir. Şu an isimleri unuttum biliyor musunuz? Kafamdan bütün isimler silindi şu an. Başrol kızın adı neydi? Jun. Evet. Başrol kızın adı Juwon'du sanki. Hwang In-yeop'un adı neydi? O da Saha. Saha mıydı? Evet, sanırım Saha'ydı. Hatırlıyormuşum. Wow. Ne kadar anormal. Bu arada ben kafamı aldım gittim. Şu an böyle değiştiriyorum her şeyi. Yani <laughs> bulduğum her şeyi değiştiriyorum. Perde de var mıdır acaba <laughs> yılbaşı temalı? Derene, derene. Evet, ben burada yaparken bu şarkının yüz milyon iki bin kere çalması arkada. Aa, yılbaşı temalı perde yok. Olur şey değil yani. Ama olmuş. <laughs> Evet, iyi bir şaka değildi. Nerene, nerene. Aa, şey değiştirmeyi unuttum. Şunu değiştir. Ya lamba. Lambayı değiştirmem lazım. Lambayı değiştirmeden olmaz çünkü. Değil mi? Tırıtıt. Tırıtıt. Zu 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 panava. Arada sıra sürekli böyle kafamda, benim her saniye kafamda K-pop şarkısı çalıyor ya. Bunu nasıl durduracağım ben? Aa, sürekli. Aa, dur. Şu an başka bir şey çalıyor. Ama ne alakası? Yani hiç alakasız bir şey çalıyor şu an. We were just kissing when we fell in love. Hani Ed Sheeran var ya. Perfect. But you look perfect tonight. Hani ne alaka ya? Şöyle koyalım. Belki kötü duruyordur ama olsun yani. Yapacak bir şey yok, olsun yani. Değil mi? Olsun. Bak buraya bir tane candy koyalım. Candy, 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 oh like. <laughs> Evet, acayip dağınık oldu. Bence bir şey söyleyeyim. Ben şimdilik şunları kaldırayım. Çünkü buraya bir yılbaşı ağacı lazım. Siz yemeğinizi şurada yersiniz artık. Çünkü benim Allah. Benim buraya bir tane yılbaşı ağacı koymam lazım. Yılbaşı ağacısız olmaz. Aslında yukarıya da koyacağım ama olsun, hem yukarıda hem aşağıda olsun. Bence yeşil ağaç best. Aslında pembe de güzel ama olsun. Olsun.
Acaba şöminem var mı? Vardır ya bence o kadar paketten. İlla ki bir tane şömine vardır. Süslerini bir tane kaba koyacağım. Bence ben bundan sonrasını e, konuşmadan yapayım. Siz e, hızlı bir şekilde izleyin. O zaman iyi seyirler. Evet beylerim. Şu an evi bitirdim. Evet, çok güzel olmamış olabilir. Çünkü sıfır idea, sıfır fikirle geldim yani. Şimdi öylesine yaptım yani. Ondan pek güzel olmadı sanırım ama yine de sonunda istediğim şey oldu değil mi yani? O yüzden bence önemli değil. Evet, umarım videomu sevmişsinizdir. O zaman bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kanalımı sevdiyseniz abone olmayı, videomu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Bay bay.